Bütün her şeye bakıyorsun değil mi yani? Oynadığı her şeyi.
Bütün dizilerini sayabilirim. Karakterini, ne oynadığını,
Türk filminde çıkmış bana diyor, anne diyor uyuma diyor, sen de bak diyor.
Dilara yazdım değil mi?
Ha, Dilara falan
Şu an videodayım.
Ha.
Videodayım.
Neydesin?
Video.
Ha.
Adamım öldü ya.
Çaydan mı?
Duygu, bir de Leyla, Leyla ablamı çek.
Kim? Videodayım şu an.
Ben oyuncu değilim ama neyse.
Biliyorum Leyla.
Değil misin? Nesin ya?
Arada öyle ufak tefek roller
İçelim
Yok, ben içmeyeceğim.
Duygu çay.
Olur.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çay.
Sağ ol ya.
Benden çay.
Ay, yedi, yedi.
Herkes bir mesajını söylesin.
Yedi abi, yedi.
Ay ben bütün fan club aileme sevgiler gönderiyorum her zaman olduğu gibi.
Yedi oldu.
Video mu? Fotoğraf.
Söyledim.
Sen bir dakika.
Duygu söyledim ama sen bakmadın.
Ama da Hayır ama ya.
İlgilenmedin yani.
Ya. Ya.
Yok yok söyledim tamam valla.
Ne söylüyorsun?
İşte güzel mesajlar seni seven insanlara, tatlı olduğun halini göster, biraz gülümse.
Beni seven herkese öpüyorum.
Gençlik ne kadar tatlı vallahi.
Ben de onları çok seviyorum.
Evet.
İşte bu.
Selamlar.
Dilara abla senden de alalım.
Ee, canlarım, hepinizi çok seviyorum. Özellikle buradan Esra Kavuk, ona çok selam gönderiyorum. Canım benim, öpüyorum seni. Efendime söyleyeyim, kötü bir insan değilim. Ne olur.
Geri burnunda ya.
Geri dönelim.
Hepimiz iyiyiz.
En iyi
Özünde iyi insan.
Özünde iyi insanız. Ben zaten
Olanları daha çok.